Videoyu Fast Express sponsoruyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan web siteden 10 saniyede kargonuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar deyip videoya geçiyorum. Arkadaşlar 3 önemli haber yaptık. Web sitemiz memurlarhaber.com'da son 2 saatte İhsan Tatlı kamu işçilerini uyarıyor. Özel haber 31 Aralık 2023 ile 1 Ocak 2024 işçi mesailerini hesaplama yaptık. Ve o kurumda ikramiyeler 50.000 TL'ye çıkarıldı arkadaşlar. 3 önemli haber. Şimdi bu videoya sığdırabildiğim kadar hepsini okumaya çalışacağım. Önce İhsan Tatlı'nın haberine bakalım. Kamu işçilerini uyarıyor diyor. Bakalım neymiş bu uyarı. İhsan Tatlı'ya yazılar için teşekkür ediyoruz bu arada. 2024 yılına da girdik. Hepinize şimdiden iyi yıllar diliyorum. Bol paralı, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum hepinize arkadaşlar. Bilindiği gibi Ulusal Bayram Genel Tatil Günleri 2429 sayılı Ulusal Bayram ve Genel Tatiller hakkında kanunda belirtilmiştir. Söz konusu kanunun birinci maddesinde 1923 yılında Cumhuriyet'in ilan edildiği, 29 Ekim günü Ulusal Bayram olduğu, bayramın 28 Ekim günü saat 13'ten itibaren başlayacağı, 29 Ekim günü devam edeceği belirtilmiştir. Aynı kanunun ikinci maddesinde resmi ve dini bayram günleriyle yılbaşı günü 1 Mayıs 15 Temmuz gününün genel tatil günleri olduğu, Ramazan bayramının Arife günü saat 13'ten itibaren 3,5 gün olduğu, Kurban Bayramı'nın Arife günü saat 13'ten itibaren ise 4,5 gün olduğu belirtilmiştir. Diğer yandan 4857 sayılı İş Kanunu Ulusal Bayram ve Genel Tatil Günlerinde Çalışma başlıklı 44. maddesinde ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesi veya iş sözleşmeleriyle kararlaştırılır. Sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde söz konusu günlerde çalışılması için işçinin onayı gereklidir. Bu günlere ait ücretler 47. maddeye göre ödenir denilmektedir. Anılan kanunun genel tatil gün ücreti başlıklı 47. maddesinde de bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde çalışan işçilere kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücretleri tam olarak, tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücretin ödeneceği öngörülmüştür. Bütün bunlara göre ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışıp çalışılmayacağı taraflar arasında yapılan iş sözleşmeleri veya toplu iş sözleşmeleriyle kararlaştırılması mümkün olup sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde ise işverenin işçinin onayını alması gerekmektedir.
Gün dönümü 24 ile 00 saatleri arasında başlar. Bu saatlerden sonra genel tatil günü başlamışsa ve o vardiyada kim çalışmışsa ilaveye bir yevmiye alacaktır. Bir başka ifadeyle ulusal bayram genel tatil alacakları çalışılan günler için bir yevmiye, yarım gün olan 28 ve Arefe günleri için yarım yevmiye alınacaktır. Ancak yarım gün olan 28 ve Arefe günleri için yarım yevmiye saat 13'ten sonra çalışanlar için söz konusu olacaktır. Söz konusu miktar iş sözleşmesi veya toplu iş sözleşmesi ile işçi lehine arttırılmış ise anılan miktar ödenecektir. Öte yandan 4857 sayılı İş Kanunu'nda idari izin ve ilgili bir düzenlemeye de yer verilmemiştir. Ancak bu konuda iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesi ya da iş yeri personel yönetmeklerinde bir hüküm yer almışsa bu hükme de uyulması gerekmektedir. İş akdinizin devam etmesi kaydıyla iş mevzuatının uygulaması ile somut şikayetlerinizin bulunması ve bunların idari yönden incelenmesini istemeniz halinde ise şikayete konu iş yerinin ünvan veya adresini belirtmek suretiyle iş yerinin bulunduğu ildeki çalışma ve il kurumu veya bakanlığımıza dilekçeyle başvurabilirsiniz. Ayrıca Alo 170 Çalışma Hayatı İletişim Merkezi'ni arayabilirsiniz. Ancak 7036 sayılı İş Mahkemeleri Kanunu'na göre işçilerle işverenler arasında hizmet akdinden, toplu iş sözleşmesinden veya iş kanununa dayanan her türlü hak iddialarından doğan hukuk uyuşmazlıklarının kesin olarak çözüme bağlanması görev ve yetkisi iş mahkemelerine ait bulunmaktadır. Diğer taraftan dava şartı olarak arabuluculuk sistemine 1 Ocak 2018 tarihinde başlanmıştır. Kanunda bireysel veya toplu iş sözleşmesine dayanan işçi veya işveren alacağı ve tazminata ile işe iade talebiyle açılan davalarda arabulucuya başvurmuş olması dava şartıdır. Dolayısıyla belirtilen konularda iş yerinin bulunduğu ildeki adliye arabuluculuk bürosuna, arabuluculuk bürosu kurulmayan yerlerde ise görevlendirilen sulh hukuk mahkemesine başvurulabilmektedir. Resmi tatil mesaisi ile ilgili CİMER kararı gün dönümü gece 24.00'dır. Bu saatten sonra genel tatil günü başlamışsa ve o vardiyada kim çalıştıysa ona mesai yazılır nokta diyoruz. Eğer böyle bir probleminiz varsa bu yazıyı ona gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca 31 Aralık dün gece yarısı resmi gazetede yayınlandı. Çocuğu kreşe gidenler için kreş yardımı 984 TL'ye yükseltildi arkadaşlar. Gece yarısı yayınlandı. Şöyle büyüteyim, siz de görün. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan kamu sosyal tesisine ilişkin tebliğ. Tebliğ No 2024'e 1. Amaç ve kapsam. Bu tebliğin amacı merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri, döner sermayeli kuruluşlar, kamu iktisadi teşebbüsleri, kamu bankaları ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarının tasarrufunda bulunan eğitim ve dinlenme tesisi, misafirhane, kreş, çocuk bakım evi, spor tesisi, benzeri sosyal ve destek amaçlı tesislerden dinlenme amacıyla veya diğer amaçlarla yanacakların alınacak yemek, konaklama ve diğer hizmet bedellerinin tespitinde ve elde edilen gelirlerin kullanımına uyulacak usul esaslar belirtilmektedir.
Madde 2. Bu tebliğ bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 220'ye bölü A maddesinin 1. fıkrasının J bendine dayanılarak hazırlanmıştır. Madde 3. Kamu kurum ve kuruluşlarında işletilen eğitim dinlenme tesislerinden yararlanacak kurum personelinin 2024 yılında alınacak en az bedeller tesislerin bu tebliğ ekinde belirtilen özellikleri göz önünde bulundurularak aşağıdaki şekilde tespit edilmiştir. A. Ekte sayılan özelliklerden 15 veya daha fazlasını taşıyan tesislerde kişi başına günlük 133 lira yemek ve 51 TL konaklama bedeli. Ekte sayılan özelliklerden en az 12 veya en fazla 14 tanesini taşıyan tesislerde kişi başına günlük 111 TL yemek ve 46 TL konaklama bedeli. Ekte sayılan özelliklerden 12 tanesinin daha azı bulunan tesislerde kişi başına günlük 87 TL yemek ve 40 TL konaklama bedeli. Konut veya bağımsız bölümde buzdolabı bulunanlarda günlük en az 22 TL, televizyon bulunanlarda en az 22 TL, klima bulunanlarda en az 32 TL konut başına ilave bedel ödenir. Misafirhaneler. Misafirhanelerden yararlanan kurum personelinin kişi başına her gece en az 67 TL alınır. İdarelerce verilen hizmetin özelliği, maliyeti standardın üzerinde olması, odadaki yatak sayısı gibi hususlar dikkate alınarak daha yüksek konaklama bedeli tespit edilebilir. Misafirhanelerden yararlanacak geçici görevli kamu personelinden alınacak konaklama bedeli geçici görevlendirilmenin ilk 10 günü için gündeliklerinin %60 arttırılma miktarının tamamını, daha sonraki günler ise arttırımsız gündeliklerinin 1/2'sinin geçici görevli denetim elemanlarından alınacak konaklama bedeli ise yurt dışı gündeliklerinin %60 arttırılma miktarının tamamını geçemez. Misafirhanelerden yararlanan geçici görevli personel hangi kamu kurumunda çalışırsa çalışsın hepsine aynı tarife uygulanır. Diğer sosyal tesislerden yararlanılan geçici görevli kamu personeliyle geçici görevli denetim elemanlarından alınacak konaklama bedeli hakkında 1. 2. ve 3. fıkralarda yer alan hükümler uygulanır. Her ne ad altında olursa olsun kiralanmış olan yerler dahil kurumun tasarrufunda olan yerlerde personelin konaklaması halinde lojman olarak tesis edilenler hariç bu yerlerde misafirhane kapsamında değerlendirilir. Kreş ve çocuk bakım ücretleri kırmızı kutucuk içine alındı arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun başında da söylemiştik. Madde 5.1. Kamu kurum ve kuruluşlarına ait kreş ve çocuk bakım evlerinde kabul edilerek devlet memurları ile diğer kamu personelinin her çocuğu için aylık bakım ücreti asgari 984 TL olarak tespit edilmiştir. Ancak belirlenen asgari aylık ücretlerinin kreş ve çocuk bakım evi hizmetlerinin karşılanmasında yeterli olmadığı durumlarda kurum ve kuruluşlarda belirlenen ücretin üzerinde bedel tespit etmeye yetkilidir diyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bütün bunlara göre ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışıp çalışılmayacağı taraflar arasında yapılan iş sözleşmeleri veya toplu iş sözleşmeleriyle kararlaştırılması mümkün olup sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde ise işverenin işçinin onayını alması gerekmektedir.
Gün dönümü 24 veya 00 saatlere itibaren başlar. Bu saatlerden sonra genel tatil günü başlamışsa ve o vardiyada kim çalışmışsa ilave bir yevmiye alacaktır. Bir başka ifadeyle ulusal bayram, genel tatil olacakları çalışılan günler için bir yevmiye, yarım gün olan 28 ve Arefe günleri için yarım yevmiye alacaktır. Ancak yarım gün olan 28 ve Arefe günleri için yarım yevmiye saat 13'ten sonra çalışanlar için söz konusu olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önemli mevzuat bilgileri verdik ve 31 Aralık'ın resmi gazetesinde kamu sosyal tesislerinde ne kadar ücret alınacak ve kreş ve çocuk bakım ücretlerini de sizlere duyurduk. Bilginiz olsun arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. 2 gün sonra bütün kamu çalışanlarının yeni zamlı maaşları, ikramiyeleri, hediyelerini hepsini kurum kurum hesaplayıp sizlere sunacağız. Ve bizi Instagram'da takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linki videonun altında var. Tıklayın, Instagram'a da gelin arkadaşlar.